Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu akşam 21.09.2022 Çarşamba akşamı sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Bilindiği gibi <clears throat> 14 Mayıs 2022'de son sohbetimizi yapmışız. Sonra tatile girmişiz. Bu akşam da <clears throat> kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Sohbet konusu <clears throat> Mesnevi Şerif bilindiği gibi 6. cilt 258. sayfanın 3373. beytinde kalmıştık. Oradan devam edeceğiz. Evvela hazirun ve gaibun. <laughs> Herkese selamlar, hoş geldiniz diyelim. Hayırlı akşamlar diyelim. Bir bilgisayar başında olan, telefon başında olan kardeşlerimize, evlatlarımıza da buradan kucak dolusu selamlar gönderelim. Bütün buradaki kardeşlerden, evlatlardan. Cenab-ı Hak her birerlerimize zaman zaman da belirtilmeye çalışıldığı gibi bu hakikatleri idrak edecek, anlayacak aklı selimi, idrak ve hafızayı, <clears throat> feyz-i ilahiyi nasip eylesin Rabbimiz. Çünkü <clears throat> bahsedilen konu beşeri bir aklı cüzle anlaşılacak konular değil. Aklı külle bağlantısı olan akılların ancak anlayabileceği konular. Aslında <clears throat> anlaşılmayacak bir şey yok. Yeter ki biz ön yargılı ve şartlanmış olarak hayata bakmayalım. Ön yargılı, şartlanmış olan kimselere herhangi bir şey anlatmak, kabul ettirmek mümkün değil. Çünkü onlar hayatlarını nasıl kurgulamışlarsa onlara göre bir hayat yaşamaktalar. Herkes, hepsi başımızın üstünde yeri var. Herkese hürmet ederiz. Ancak araştırıcı olmak lazım geldiğini de bilmemiz icap ediyor. Çünkü bu dünyaya gezip yiyip içip yatmaya gelmedik. Görevlerimiz var. Cenab-ı Hak bizleri kendisine ibadet etsin diye halketti. Diye ifadeyle irfan olsun etsinler diye halketti, anlasınlar diye halketti.
<clears throat> Ve mâ halektül inse vel cinne illa liyabudun. İrfan ehli onun bir izahını yaparak illa liyarufun, yani hem ibadet etsinler hem irfan etsinler, idrak etsinler diye halk ettim mi demekte. Ve bizleri ayrıca birer halife olarak halk etmiş olduğundan halifenin görevi ise yerini bilmesidir, görevini yerine getirmesidir. Rabbimize şükrederiz. Yine <clears throat> vaktimiz olduğu müddetçe sohbetlerimize devam edeceğiz. Yeri gelmişken şunu söyleyeyim. Haftaya çarşambaya Şerif kardeşimiz sohbetlere devam edecekler. Baştan unutmadan onu söyleyeyim. Bizim seyahatlerimiz olacak bir, bir buçuk ay kadar. Sohbetler devam edecek yine muhtelif kardeşler tarafından. Döndükten sonra yine hep birlikte sohbetimize devam edeceğiz. Bu <clears throat> bir bölüm başında kalmış idik. Bölümün başı şöyle: dünyadan iman ile gitmesi için Musa Aleyhisselam'ın o şahsa dua etmesi. Bu belki hatırımızdadır, belki unutmuş olabiliriz. Musa Aleyhisselam'dan <clears throat> dua talep eden birisinin kısaca hikayesi belirtiliyordu. Geçmiş sohbetlerde ondan bahsedilmişti. Mevlana Hazretlerinin kıyas yaparak şaheser olarak bizlere bir ibretlik haller, levhalar verdiği, yani sahneler verdiği şekliyle bunları bizim idraklerimize sunmuş. Ahmet Avni Konuk da Allah razı olsun şerh etmiş. Biz de onların şerhlerini işte tekrar etmeye çalışıyoruz. Bu <laughs> hikayede bir kimse Musa Aleyhisselam'dan hayvanların lisanını öğrenmeyi istiyor. Konuyu biliyoruz ama kısaca özetleyelim. Musa Aleyhisselam sen bunu isteme, bu sana pek faydalı bir şey olmaz dediyse de ısrarı üzerine peki diyor, hayvanların dilinden sana öğreteyim. Nihayet öğretiyor. Bir sabah hayvanının bir tanesi ben yarın öleceğim diye ona haber veriyor kendi diliyle, hal diliyle, hal lisanıyla. Ve onu hemen satmaya götürüyor, satıyor ve alan kişinin elinde ölüyor hayvan. Oh diyor, Dili bilmek güzelmiş, kurtardık diyor. Bir hayvanı daha bu şekilde ölüyor. Bu şekilde ben de öleceğim diyor. Ve o da onu da satıyor hemen. Gerçekten de alan adamın elinde. O da rahmetlik oluyor. Yani kendini kurtarıyor. Ancak üçüncüde <clears throat> yine hayvanın bir tanesi konuşuyor ki benim sahibim ölecek yarın akşam diyor.
Köpek mi söylüyor?
Yani kendisinin öleceği bildiriliyor. O zaman eyvah diyor, ben ne yaptım, şimdi bundan nasıl kurtulacağım diye bu misali veriyor. Şimdi <clears throat> bundan kurtulmak için tekrar Musa Aleyhisselam'a geliyor. Dünyadan iman ile gitmesi için Musa Aleyhisselam'ın o şahsa dua etmesi. 3373. Musa o seher münacata geldi ki ey Hüda, ondan imanı alma, giderme. Yani Musa Aleyhisselam'a geliyor. Ya Musa, benim için dua et Rabbına. Musa Aleyhisselam da dua ediyor. Musa Aleyhisselam'ın duası seher vaktinde duaların daha çok kabul edildiği saatte. Hz. Musa Aleyhisselam hali ihtizarda bulunan, yani korunma talep eden <clears throat> o kimse için günün seher vaktinde Hak Teâlâ'ya münacat eyleyip dedi ki ey Hüda, ondan imanı alma, giderme. Yani imanını üstünden alma. Musa Aleyhisselam'dan bunu rica edince, çünkü belki bu isteği yersiz bir istek olduğundan imanı da gidebilme tehlikesi vardı elinde. 3374. Padişahlık et, ona bağışla ki sehv ve küstahlık ve gulu etti. Yani o yanlış bir iş yaptı. Sen büyüksün, padişahsın, onun bu halini hoş gör gibilerde. Hire ru'i, bu <clears throat> beytin Farisi kelimelerin izahını yapıyor. Hire ru'i, küstahlık ve korkusuzluk ve serkeşlik demektir. Yani korkmadan küstahlık yaparak böyle bir talepte bulundu. Hayvan dilini öğrenme talebinde bulundu. Hint şarihilerinden Veli Muhammed Ekberabadi Hire, tire vezninde, ölçüsünde yani Arapça karşılığında küstah ve korkusuz ve serkeş ve zayıf ve beyhude ve karanlık ve aciz ve mütehayyir ve herzegu manalarına gelirmiş.
Hire, tire vezninde, yani tartışında, ölçüsünde bu manalara gelirmiş. Binaenaleyh mürekkep olduğu her bir lafzın manasına münasip olan bir mana anlaşılmak lazım gelir. Yani yukarıdaki beyti muhtelif şekilde anlayabiliriz manasını veriyor. <clears throat> Mesela hire kuşi de zayıf öldürücülük ve hire seride serkeşlik, yani o kelimenin bağlantılarını veriyor. Ve hire gui'de herze söyleyicilik ve hire çeşmide göz kararmak manaları anlaşılır. Gulu kelimesinin manası hücumda haddi tecavüz etmek demektir. Yani Ya Rab, o adam sehvetti, yani yanıldı bu duayı yapmakla, bu lisanı öğrenmeyi istemekle ve küstahlık etti ve haddini tecavüz etti. Sen padişahlık et de onun kusurunu affet. Yani Musa Aleyhisselam'ın duasının toplam hali bu. Ona dedim, bu ilim senin laikin değil. Sözümü def ve gevşek zannetti. Yani Musa Aleyhisselam diyor ki ben ona söyledim ama o benim sözümü pek şeye almadı. Def etti ve gevşek zannetti. Yani mutlak bir söz değil. Olabilir diye zannetti. Ben ona bu ilim senin istidadına münasip değildir. Tahammül edemezsin dedim. Musa Aleyhisselam'dan bunu ısrarla istediği zaman daha ilk zamanlar Musa Aleyhisselam söyledi ona, geçmiş sayfalarda vardı birçok kere, sen buna tahammül edemezsin dedim. O benim sözümü mümkün olan bir şeye kendisinde diri ederek, kendisinde koruyarak talebini def etmekten ibaret zayıf ve gevşek bir söz zannetti. Yani benim ona söylediğim bu sözü çok dikkate almadı. Orta halli değersiz bir söz gibi zannetti. Yani <clears throat> ben bunu istesem pek zararı olmaz bana gibilerde zannetti. Bu beyt-i şerifte nakıslara esrar-ı ilahiyenin keşfi muzır, zararlı olduğu beyan buyrulur.
Ehli sülükten bazıları çalıştıkları halde kendilerine ahvali gaybiye münkeşif olmadığından müteessif olurlar, teessüf ederler. Halbuki bu adem-i inkişaf, inkişafsızlık haklarında hayırlıdır. <clears throat> Şu bölüm çok mühim bir bölüm. Bunu tekrar edeceğiz. Cenab-ı Hak her birerlerimizi en dengeli yaşayan kimselerden eylesin. Ehli sülükten bazıları, bir satır yukarıdan alır. Bu beyt-i şerifte nakıslara esrar-ı ilahiyenin keşfi muzır, yani zararlı olduğu beyan buyrulur. Nitekim yaşadığımız süre içerisinde bunları görüyoruz, rastlıyoruz, çalışıyoruz ve yaşıyoruz da. Israrla bir şeyler isteniliyor, isteniliyor, isteniliyor. Herkesle birlikte normal olarak onlar da sohbetlere katılmış oluyorlar. Herkese açılan manalar, durumlar, bilgiler onlara da veriliyor. Ama sonradan görüyoruz ki o aldıkları bilgilere nefisleri sahip oluyorlar. Bu sefer nefisleri istikametinde onları kullanıyorlar. Ve <clears throat> kendilerini çok başka yerlerde görüyorlar. Tabii ki bütün varlıkta Allah'ın varlığından başka bir şey yok. Ancak bunu tatbik etmek, kullanmak bu alemde mümkün değil. O esma aleminde, batın alemde, ahirette kullanılacak bir saha. Burada sadece onun bilinmesi, idrak edilmesi ama onun karşılığı olan yaşam ve tatbikatın burada olması mümkün değil. Tabii bunun istisnaları müstesna olmak üzere onlar da kaideyi bozmuyor bilindiği gibi. Kendisine <clears throat> esrar-ı ilahiyenin keşfi muzır, zararlı olduğu beyan buyrulur. Daha sonra görüyoruz ki bir müddet aradan geçtikten sonra işte ben de her şeyi öğrendim artık, her şey hak. Ben de hakkım, o zaman dilediğimi yaparım. Nasıl namaz kılacağım? Ben de haksam, o da haksa, namaz kılsam ikilik olacak gibi. İşte bunlar muzır, yani zararlı oluyorlar. Yani bu anlayışlar kendilerine zararlı oluyor. İman ehli olduğunu zannettiği halde inkar ehli olmuş oluyor. Yani zahir bakınca iman ehli gibi ama konulara bakışı, anlayışları bütün bunları şeriat Muhammedi'yi inkar etmiş oluyor, Allah etmesin. Bu da zarardan başka bir şey değil ve <clears throat> şeydir.
Ne diyorlar ona? Sükutu hayaldir neticede. Ehl-i sülükten bazıları, bunlar da ayrı bir bölüm, çalıştıkları halde kendilerine ahvali gaybiye münkeşif olmadığından müteessif olurlar. Esef duyarlar. Kendilerini küçük görürler. Ben niye olmadı, niye yapamadım gibilerde. Veya <clears throat> karşı tarafı suçlarlar, bana bir şey vermediler, etmediler, hep gittik geldik aynı şey oldu gibilerde. Yalnız burada münkeşif, yani keşfedilir, keşif manasını iyi anlamamız lazım. Genelde mükaşefe, müşahede, keşif diye kelimelerle belirtilen sahada böyle perdeler açılacak, alemden birer değişik haller görünecek, bir nurlar gelecek, saracak, dolduracak ortalığı. Olağanın dışında bir şey görülme değil keşif. Keşif, gözümüzün önünde fark etmediğimiz hakikatleri keşfetmek, idrak etmek. Yaşadığımız hayatın içinde zaten her şey var. Bu alemde yok yok, her şey var. Bütün meratib ilahiye bu alemde mevcut. Bütün mertebeler bu alemde mevcut. Ama bir evvelki mertebe bir sonraki mertebenin perdesi oluyor. Efal alemi esma aleminin perdesi oluyor. Esma alemi sıfat aleminin perdesi oluyor. Sıfat alemi zat aleminin perdesi oluyor. Ama bunların hepsi aynı yerde mevcut. Eğer böyle olmamış olsa bağlantılar kurulamaz, eksiklik olur. Evet, 3376. O kimse elini ejderhaya vurur ki onun eli asayı ejderha yapar. Ahvali gaybiye, yani gaybin halleri ejderhaya teşbih buyurulur. Veçhi şebeh, dua için kollarını açmak, yani o yönden salikin nakıs hakkında muzır olup, zararlı olup onu helak etmesidir. Yani olmayacak duaya amin denmez gibilerde. Ahvali gaybiye ejderhaya teşbih buyrulur. Ejderhaya benzetilir gayb ahvali. Veçhi şebeh, yani dua veçhi, dua etmek için kollarını açmak, salikin nakıs hakkında muzır, zararlı olup onu helak etmesidir. Yani olmayacak şeyleri istemesi onun helakına sebep olur diyor.
Yani esrar-ı gaybiyeye ittila, oradan haberli olmak, <clears throat> tahammülü istidadı olan kimseye layıktır. Yani gayreti olan ve istidadı olan kimseye layıktır. Tekrar okuyorum. Yani esrar-ı gaybiyeye ittila, oraya muttali olmak, oradan haberi olmak, ilgisi olmak, tahammüle istidadı olan kimseye layıktır. Çünkü tahammül gerektirmektedir. Biraz çalışma, sıkıntı gerektirmektedir diyor. Ve bu beyt-i şerifte Musa Aleyhisselam'ın istidadı nebevilerine de işaret buyrulur. Yani beytte Musa Aleyhisselam'ın istidadına da işaret buyrulur diyor. Yani Musa Aleyhisselam'ın istidat ve kabiliyetine de işaret vardır bu beytte diyor. Nitekim elindeki asa ejderha olur idi. İstidadı bu. Bak Musa Aleyhisselam. Bir başkası olsa Musa Aleyhisselam dahi o kadar istidat ve kabiliyeti ve gayreti olduğu halde ejderha olduğu zaman o bile çekindi. Korktu ondan. Herhangi bir şekilde şurada olağanüstü bir şey olsa hepimiz kaçacak kapı ararız, merdiven ararız, kaçalım başımıza bir hal gelmesin diye. 3377. Gaybın sırrını ona öğretmek layık olur ki söylemekten dudağını dikebilir. Ne kadar güzel tabirler. Gaybın sırrını ona öğretmek layık olur ki söylemekten dudağını dikebilir. Yani esra ilahiyeyi üzerine almışsa, gaybı idrak etmişse onun dilinin, dudağının dikilmesi lazımdır. Yani fermuar çek diye söylenir ya zahiren. Ancak bu ayara karşıdır bu husus. Ehil olana fermuar açılır, gerektiğinde ne lazımsa söylenir. Gaybın sırrını ketüm olan kimseye öğretmek layık olur. Ketüm sır saklayan, sırrı bilen, sırrı kabul eden, edebilen ve taşıyabilen kimse. Gaybın sırrını ketüm olan kimseye öğretmek layık olur.
Zira onun istidadındaki ketim yani sır saklamak hassası o sırrın ifşasına mani olur. Yani kendindeki o saklama gayreti, muhafaza etme gayreti o sırrın başkalarına geçmesine mani olur. Ancak ehline bu açılır. Zaten gaye o hakikatleri nesillerden nesillere aktarmaktır. Bunlar kimseye açılmamış olsa o sahada kalır ve arkası gelmez. Ehil olmayanlara açılmaması lazımdır. Zira muamelat-ı dünyeviyede bile ağzı pek olmayan kimselere sır söylenemez. Yani dünya işlerinde bile ağzı sır saklamasını bilmeyen kimselere sır verilmez.
Anne telefon açtı. Yayın yok gösteriyorlarmış.
Buradan bir kontrol edin bakalım. Burası açık ama şeyde çalışıyor. Saatte çalışıyor. Canlı da gösteriyor. Canlı sohbete hoş geldiniz diyor ayrıca.
Link mi değişti acaba?
Geliyor mu?
Murat da göndermiş. Canlı yayın yok diyor.
Yok diyorlar efendim.
Acaba link mi değişti?
Yok, değiştirdik hepsini.
Efendim.
Evet, bu eski.
İyiyim abi.
Şu anda yayın yok efendim.
Var. Ha, buradayım.
O zaman kapatalım, yeniden açalım bir daha.
Ha. Tamam, evet, şimdi haber verdiler. Bakıyoruz. Tamam, hadi.
Açık ama her şey açık. Demin vardı çünkü yayın.
Açık hepsini.
Bu da açık yok efendim. Bu da açık. Bu da açık. Sıkıntı yok ya. Bu da cihaz bağlı diyor. Cihaz bağlı. Orada zaten gözüküyor efendim.
Halit de
Hı?
Canlı yayın diyoruz.
Yani teyit için her akşam her gün bir tane orada tutmamız lazım bizim telefon sessiz.
Ya.
Bir de yapacağım.
Bir de öyle yapalım.
Genelde 3 var, 2 şey var.
Şu an bir daha başlayacağız efendim. Yok.
Kapatıyorum. Yeniden açalım.
Öyle yapalım, yok şu an çünkü.
Tamam ben.